Allahu Teala diyecek ki benden çok konuştuğun, benden çok mevzu ettiğin, benden çok sevdiğin kimse çağır bugün onu gelsin bura diyecek. Eğer kendini kurtarmaya müktedirse, güç yetiriyorsa seni de kurtarsın bugün diyecek. Bakın Miraç'tan geldiğimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan üç şey getirdim diyor. Bunun birisi nedir? Şirk koşmayanları Allahu Teala cennete koyacağını söz veriyor. Şirk koşmayanları, koşmayacakları. Ama eğer ki sen parayı, kadını, maddeyi, arabayı, evi, serveti, makamı, mevki neyse Allah'tan çok düşünüyorsan, Allah'tan çok onu mevzu ediyorsan, Allah'tan çok hep aklında o varsa sen zaten şirk koşuyorsun. Sen ona artık ilahlaştırmışsın. İlahlaştıracak derecede beynine, aklına, kalbine sokmuşsun. Sen namaz kılsan onu düşünürsün. İbadet etsen yine onu düşünürsün. İbadetinin içinde Allah'ı düşünemezsin. İşte tasavvuf, tarikat sana o sevgileri kalbinden nasıl sökeceğini anlatacak. Sana diyecek ki riyazet yap. İşte şu kadar gün et yeme diyecek. Şu kadar gün oruç tut diyecek. Boş kelam konuşma diyecek. Bak pamuk gibi adam olacaksın. Muhittin Arabi Hazretleri Kuddesallahu aleyhi buyurmuş ki insan iyi şeyler yapar, ibadetler, salih ameller. Bunlar onun gönül evinde hazine gibi böyle büyür, oluşur. Gittikçe çoğalır. Ve demiş bu kişi melayanı boş şeyler konuşur. Eğer melayanı boş şeyler konuşacak olsa onlar ne olur? Bir hırsız olur. Onlardan geri çalar demiş. Bakın yalan yok, iftira yok, dedikodu. Sadece boş, melayanı şeyler. Ona getirisi götürüsü olmayacak şeyler. Ha sen diyeceksin ki ya evli olmak için ilim öğrenmem lazım, amel etmem lazım, işte hafız olmam lazım. Değil kardeşim bak. Alim olmak başka bir şey. Hafız olmak başka bir şey. Allah'a aşık olmak başka bir şey. Bunu birbiriyle karıştırma. Bakın 73 şehir gezdim ben. Her yerde konferanslar, tekkelerde, dergahlarda, konferans alanlarında yüzlerce şeyh efendi gördüm. Medrese hocaları gördüm. Girin internetten ismimi Abdülcemil Mala diye yazın. Böyle beni orada göreceksiniz. Çocuğum daha. Çocukluk hallerimi göreceksiniz.
Adam Allah'ı anlatıyor, kendi Allah'ı unutmuş. Adam Allah'ı anlatıyor ama kendi unutmuş. Vallahi billahi tallahi hayatında Allah yok onun.